Destan, durun kalabalıklar bu cadde çıkmaz sokak. Haykırsam kollarımı makas gibi açarak. Durun, durun, bir dünya iniyor tepemizden. Çatırdılar geliyor karanlık kubemizden. Çekiyor tebeşirle yekun hattını afet. Alevler içinde ev, er, üst katında ziyafet. Durun diye bir laf var, buyurunuz size durun bu toprak çirkef oldu, bu gökyüzü boduru Bir şey koptu benden, şey, her şeyi tutan bir şey. Benim adım Bay Necip, babamınki Fazıl Bey, utanırdı burnunu göstermekten süt kızımın gösterdiği kefen bezine mahrem. Ey tepe taklak ehram, başı üstünde bina, evde cinayet, tramvay arabasında zina... Bir kitap sayının bin dolusu iskambil. Barajlar yıkan şarap, sebil üstüne sebil. Ve ferman, kumardaki dört kralın buru. Başkentler haritası, yerde sarhoş kusmu. Geçenler geçti seni, uçtu pabucun dama. Çatla Sodom, Gomorre, patla Bizans ve Roma. Öttür yem borusunu, öttür, öttür morazan. Bit pazarında sattık, kalkamaz artık kazan. Allah'ın on pulunu bekleye dursun on kul. Bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz, kuzulara şah olsa. Yaşasın kefenimin kefili karaborsa. Kubur faresi hayat, meselesiz, gerçeksiz. Heykel destek üstünde, benim ruhum desteksiz. Siyaset kavas, ilim köle, sanat ihtilac. Serbest veren ve sıtma mahpus günlükte ilaç. Bülbüllere emir var, lisan öğren vakvaktan. Bahset tarih, balığın tırmandığı kabaktan. Bak, aslan hakikate ispinoz kafesinde. Atılan vatana bak, dal kavuk kefesinde. Mezarda kan terliyor. Babamın iskeleti. Ne yaptık, ne yaptılar mukaddes emaneti. Ah küçük o kabazlık. Sefil aynalı dolap. Bir şapka, bir eldiven, bir maymun ve inkılap. <laughs>